Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte yine Temu'dan neler almışım onlara bakalım istiyorum. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. İsterseniz beni Insta ve TikTok'tan takip edebilir, isterseniz beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilir, İsterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, ailenizin ve ailemizin Temu canavarı olarak buradayım. Tekrar geldim arkadaşlar. Hemen poşetimi göstermek istiyorum ve poşetimden ürünleri çıkarıp size göstermek istiyorum. Çok hışırdamayalım diye çıkarıp geliyorum. Ürünleri poşetlerinden, o hışırdayan poşetlerden ayırdım ve geldim. Şimdi ilk olarak size iki tane kulaklık göstereceğim. Geçtiğimiz videoların bir tanesinde göstermiştim, kendime aldığımı söylemiştim. İki tane daha sipariş ettim. E, aile üyeleri için alayım istedim. E, üç tane sipariş edecektim aslında ama üç tane sipariş edince işte gümrüğe takılma sıkıntısı olmasın diye iki tane sipariş ettim. Şimdi bir tane daha sipariş ettim, o da geliyor. Bunlar bu şekilde. Bunlar gerçekten çok güzel. Şöyle ben diğer videoda açmış ve göstermiş miydim hatırlamıyorum size ama şöyle göstermeye çalışacağım. Kullanılmaya başlandı tabii ki arkadaşlar, gelir gelmez. Şöyle bir şey de geliyor. Ondan sonra altından da şöyle yedek kulaklıkları çıkıyor. Daha doğrusu kulaklık silikonları heh, çıkıyor. Bu bu şekilde. Hemen e, kulaklıkları da, daha doğrusu şeyleri de size göstermeye çalışayım. Şu şekilde bir şeyi var. E, kılıfı var biliyorsunuz bu kulaklıkların ve kulaklık da bu şekilde. Şöyle açtığınız zaman içinde de kulaklıklar var. Ben gerçekten memnun kaldım bundan. Diğerini de şöyle hemen göstermeye çalışayım size. Çok memnun kaldım bunlardan. Ben çok memnun kalınca bizimkileri de alalım istedim ve bu şekilde almış olduk. Dediğim gibi bir tanesi daha yolda geliyor. E, o zaman tamamlanmış olacağız yani. Bunları bir kaldırayım. Dediğim gibi kullanılmaya başlandı ve gerçekten güzel. Hani bu fiyata bence çok güzel. Sesi de çok güzel. E, konuşma sesi de çok güzel. Yani biriyle konuştuğunuz zaman da çok güzel bir ses veriyor. Müzik dinlerken ya da YouTube'da bir şey izlerken de çok güzel. Yani şimdiye kadar bir sıkıntıyla beni karşılaştırmadı e, kulaklık. Ve bunlar da şimdilik bir sıkıntı çıkarmadı. Gayet sağlam geldiler söylemek isterim. Kulaklıklarımız bu şekildeydi. Bunları geçelim. Sanıyorum ki fiyatı söylemeyi unutmuşum. Hemen fiyatını söyleyeceğim. Kulaklıkların iki yüz seksen beş nokta seksen yedi liraya almışım. E, gayet de güzel, uygun bir fiyata aldığımı düşünüyorum. Şimdi hmm, nasıl bir sıraya sokacağımı bilemiyorum ürünleri. Büyüklerden başlayalım, sonra küçüklere doğru devam edelim. Zaten büyük olarak kulaklıklar ve şimdi göstereceğim şu arkadaş var. Bir tane akıllı saat aldık. Bu bana ait bir saat değil, babam için aldık bunu. Bunu açarken tırnağımı kırdım arkadaşlar ve şu anda gerçekten tırnağım yok. Yani yarıdan kırıldı. O kadar çok heyecanlanıyorum ki Temu'dan gelen şeyleri açarken. Maalesef böyle bir şey yaşadık. Hemen bunu da size göstermek istiyorum şimdi. Bir şey yazmıyor üstünde. Watch yazıyor sadece.
Şöyle çıkarıyorum. Şu şekilde bir kutunun içinde geliyor saat. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Hemen bunu da buradan alacağım ve size göstermeye çalışacağım. Evet, hem bunu buradan almaya çalışırken bir de fiyatına da bakalım istiyorum. Saatimizin fiyatı da altı yüz altmış bir nokta iki sıfır iki T L'ymiş. Bize bu fiyata gelmiş. Hemen şöyle çıkarıyorum. Şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. Kulaklığın, daha doğrusu şarjın yanı sıra şöyle de bir e, kayış çıkıyor. Bu böyle demir bir şey ve kaliteli ve güzel görünüyor gerçekten. Diğer şeyi de e, ne derler onun adına, kayışı da şu şekilde plastik bir kayış. Saati bu şekilde. Şimdi açıp göstermeye çalışacağım size saati ama umarım başarabilirim. Şöyle basıyorum, basılı tutuyorum. Evet, şu şekilde açmış bulunduk saati. Şu şekilde de, ay ne çok şu şekilde dedim, heyecanlandım yine. Şöyle yapalım. Şöyle işte arayabiliyorsunuz. Ondan sonracığıma yürüyüş e, yaptığınız zaman adımları gösteriyor. İşte kalp atışını gösteriyor. Uyku düzenini, saatini, zamanını falan gösteriyor. Oyun bile varmış. Takvim var, hesap makinesi var. Gerçekten e, böyle değişik ve güzel bir saat olarak görüyorum ben açıkçası. Çok heyecanlandım. Tırnaklarım kırıldı sayesinde dediğim gibi. Bu da böyleydi. Çok kaliteli geldi. Çok güzel geldi. Uzun vadede ne yapacağını bilmiyoruz tabii ki ama şimdilik gerçekten güzel. Bunu geçeceğim ama şunu bir şöyle bırakacağım. Kapatmasını da size göstereyim hemen. Şu şekilde tutuyorsunuz. Şuradan şöyle yavaş yavaş aldığınız zaman saat kendini kapatıyor. Böyle bir arkadaş. Şimdi bunu bir kenara koyacağım ve diğer ürünle devam edeceğim ama şunu söyleyeceğim. Bugüne kadar geçtiğimiz bir videoda bunu söylemiştim. Bugüne kadar Temu'dan yaptığım alışverişlerden memnun kalmadığım bir alışveriş neredeyse hiç olmadı. Gerçekten öyle. Sadece e, bir iç çamaşırı almıştım ve e, orta destekli yazdığı halde dümdüz bir bez parçası gelmişti. Bir de saç sosisi vardı. Saç şekillendirici ısısız ama o Temu ile alakalı bir şey değil. Her yerde var zaten. Bir tek onlar olmuş olabilir ama onun dışındaki gerçekten her şeyden çok memnun kaldım. Geçelim. Saati de geçelim. Araya başka bir şey sıkıştırdım yine. İki çift şöyle bir çelik küpe aldım. Bunları artık hani alışverişi tamamlayayım bari deyip aldım. Öyle e, almış olduğum ürünlerdi kendileri. Ama gerçekten güzel çıktı. Bu arada paslanmaz çelik. Onu da söylemek istiyorum. Hemen açacağım ve göstermeye çalışacağım. Takacağım bunları çünkü çok meraklıyım. Böyle küpeleri seviyorum zaten ben. Full küpe alışverişi tekrar gelecek bu arada. <laughs> Onun da bilgisini, müjdesini vereyim. Şöyle alayım hemen. Evet, şöyle göstermeye çalışacağım küpeleri. Önce bunları göstereceğim. Sonra bunları ikisini bir arada gösteremedim galiba. Ee, şu şekilde çok güzel gerçekten çelik küpeler aldım. Bende bayağı bir e, delik var kulaklarımda ve böyle küpeleri kullanmayı genelde seviyorum. Ve aldığım fiyatı söyleyeceğim şimdi size. Şöyle e, Bir çift daha küçük, bir çift daha büyük aldım ve çiftini bu küpelerin ben beş nokta yirmi beş liraya almışım arkadaşlar ve çelik, yani dediğim gibi çok güzel olduğunu, çok güzel geldiğini düşünüyorum ve dediğim gibi hani böyle alışverişi tamamlayayım diye sepete atıverdiğim ürünlerdi. Çok da güzel geldiler, beni mutlu ettiler açıkçası. Hemen şunları da şöyle kaldıralım düşürmeden. Vadim yukarı çıkmış, çok yukarı çıkmış, sevmedim. Devam edelim şimdi. Neyle devam edelim? Şurada bir arkadaş var. Bununla devam edeceğim. Bunu e, tabii ki açıp baktık. Bu da anneme aldığımız bir ürün. Anneme bir iki ürün daha var aldığımız. Onları da göstereceğim. Şimdi ilk olarak şunu gösterelim. Anneme bir ekran koruyucu aldık. Şu şekilde e, çiftli, yani iki tane bu ne diyorlar bunun adına? Bir şey diyorlardı. Bir şey diyorlardı, gerçekten hatırlamıyorum. Yani böyle cam e, bir ekran koruyucu aldık. Böyle çift olarak geldi. Ee, işte yapıştırmak için, daha doğrusu işte bezi bilmem nesi falan oluyor ya, silmek için, işte yapıştırmak için falan, hepsi şu şekilde çok güzel bir korumada geldi arkadaşlar. Şöyle bir e, ne derler onun adına, kutunun içinde göndermişler. Gayet çok güzel. Bunu da çok beğendim ben. Ve bunu da ne kadara almışım hemen bakıyorum. altmış dört nokta altmış yedi liraya bunu da almışız. Bu da gayet güzel gelmişti bence. Dediğim gibi e, burada bu fiyatlara çok bulamıyoruz bunları. Daha yüksek fiyatlara buluyoruz ama e, bunun üstüne vergi, yüzde altmış vergi koyduğumuzu da unutmayalım lütfen. Onu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bunlar da böyleydi. Gerçekten sevdim ama ben beğendim. Annem de beğendi, <laughs> öyle söyleyeyim. Bu da böyleydi. Bir tane telefon kılıfı aldık. Şu şekilde hemen göstereceğim size onu. Bu da yine gerçekten çok güzel ve çok tatlı görünen, güzel de korunmuş bir şekilde gelen bir telefon kılıfı. Gayet yumuşak, gayet böyle ne derler onun adına, esnek ve şu şekilde çok da tatlı görünen bir telefon kılıfı. Bunu da anneme aldık. Ee, annem beğendi, ben de beğendim açıkçası. Ben gördüm, beğendim zaten daha çok. Çok tatlı, çok güzel görünebilen bir kılıf olduğunu düşünüyorum ve fiyatı da gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Hemen size fiyatını söyleyeceğim şimdi. altmış sekiz nokta sıfır bir T L'ye almışız bunu da. Bu da böyle gerçekten de güzel. Bir tane küpe aldık arkadaşlar. Hemen bunu da size göstermeye çalışacağım. Bunu da anneme aldık. Bunu annem beğendi ama ben bunu annemde görünce dedim ki ben de istiyorum ki ben altın rengi sevmem normalde. Altın rengi küpe getirtiyorum kendime, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle size göstereceğim küpeyi. Küpe gerçekten inanılmaz bir şey, böyle insanın aklını alıyor, öyle söyleyeyim. Bu arada ben bunun fiyatını buraya yazmayı unutmuşum ama otuz sekiz ya da kırk T L civarı bir şey diye hatırlıyorum. Yine e, şey unutmazsam yazarım. Şöyle bir küpe arkadaşlar bu. Altın sarısı bir küpe görmüş olduğunuz üzere. Ben normalde altın sarısı şeylerden hiç hoşlanmıyorum ama bunu gördüm, aşık oldum. Anneme dedim ki ben de istiyorum bundan, bana da alacağız, bana ne? <laughs> Ve şimdi bana da bu renk ve tabii ki gümüş rengi bir tane geliyor. Onları da göstereceğim size. Çok güzel görünüyor. Şöyle tutayım.
Ve göstermeye çalışıyorum. Konuşamadım. <laughs> Küpe benim aklımı aldı şu anda. Şu şekilde görünüyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bayağı iyi. Bayağı çok güzel görünen bir küpe. Çok beğendim bunu ben. Ee, daha böyle e, yeşilim trak gibi bir sarı ama. Böyle altın sarılarını seviyorum. Hani böyle bayağı altın sarısı oluyor ya. Onlardan çok hoşlanmıyorum ben ama bu tarz altın sarıları hoşuma gidiyor. Bu da böyleydi. Bunu da şöyle bir kere daha gösterip geçiyorum. Çok güzel. Şöyle bir yüzük geldi şimdi elime. Onu göstereyim size. Yine bir erkek yüzüğü bu. Şu şekilde güzel de paketlemişler. Güzel de korumuşlar. Ee, ama bir hata yaptık. Ben yaptım hatayı. Ee, ölçüyü yanlış aldığım için yüzük yanlış geldi. Ve olmadı maalesef. Şu şekilde çok güzel, çok kaliteli görünen bir yüzük. Bu da e, hemen şöyle bakıyorum. otuz sekiz yetmiş altıya aldığımız bir yüzükmüş. Babam için aldık bunu ama dediğim gibi maalesef ben ölçüyü <laughs> yanlış aldığım için e, kullanamadı. İade de etmek istemedim. Evde dursun artık. Belki ben takarım. Neden olmasın? Böyle bir yüzük ama gerçekten güzelmiş yüzük. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Ben bunu takarım bu arada. Gerçekten. Az kaldı. Çok az ürünüm kaldı. Onları da gösterip yavaştan kaçacağım. Bir telefon kılıfı daha çıkıyor. Yine anneme aldığım bir telefon kılıfı bu. Çok güzel. Az önce böyle gümüş rengi göstermiştim size biliyorsunuz. Bir de şu şekilde sarımtırak, sarılı siyahlı bir şey alayım istedim. Bu da yine çok hoşuma gitti. Bu da yine çok kaliteli görünüyor. Çok güzel görünüyor ve gayet yumuşak görünüyor. Bunun da fiyatı aynıydı. Ee, altmış sekiz nokta sıfır bir T L'ye aldığımız bir kılıftı. Bu da gerçekten güzel ve kaliteli görünüyor. Umarım gösterebiliyorumdur. Bu şekildeyiz. Bir yüzük daha çıkıyor. Yine bir erkek yüzüğü. Yine babam için aldığımız ve babamın asla kullanamayacağı bir yüzük. Ama aynısından tekrar sipariş ettik. Bu sefer doğru gelecek diye umut ediyorum. Ee, bu da yine tatlı, güzel, çok kaliteli de görünen, böyle kartal martal bir şey geçiyordu. Tam bilmiyorum bunun nasıl geçtiğini. Ee, bunun da fiyatı pençe, pençe kartal değil pardon. Sihirli pençe olarak geçiyormuş. otuz sekiz otuz beş liraya aldığımız bir yüzük bu da ama dediğim gibi maalesef olmuyor. Ben takarım. Ne olmuş yani? Devam edelim bakalım. Şimdi size bir bileklik göstereceğim. Bu da e, gerçekten çok güzel, çok tatlı görünen, çok iyi çıktığını düşündüğüm bir bileklik arkadaşlar. Dümdüz ama çok şık görünen bir bileklik. altmış dokuz yirmi iki T L'ye almışım. Şu şekilde dümdüz siyah bir bileklik bu. Bu da yine e, unisex olarak geçiyor ama daha çok bence erkeklerin kullanabileceği bir tarzda. Güzel de göründüğünü düşünüyorum. Şu şekilde de takabilirsiniz aslında ama bunu taktığınız zaman çıkarması zor oluyor. Çünkü burası ters yeri. Ama kullanılır mı? Evet, bence kullanılır. Bileklik bu şekilde görünüyor. Şöyle göstermeye çalışayım.
Bu da yine böyle bir bileklik. Bunu da babam için aldık. Babam bunu beğendi ve şu tarafını gördüğünde hiç beğenmedi. Dedi ki ben bunu istemedim ki. Dedim evet. Bunun gelmemesi lazımdı. Ama burası iç tarafı tarafıymış meğer, konuşamadım. Asıl e, bileklik tarafı bu tarafı, bence gayet de tatlı görünen bir bileklik. Bluzun kolları yukarı çıkıyor ve beni sinir ediyor. Onunla uğraşmak istemiyorum artık. Şimdi son iki ürüne geldi sıra. Son iki ürüne devam edeceğiz. Önce size... Ha, bu ne? Hmm, tamam, ürün var zannettim, yokmuş. Geçtiğimiz Temu videolarından bir tanesinde beş, beş mi? <laughs> beş. beş tane e, çıt çıt saç almıştım hatırlıyorsanız, gri. Dedim ki e, bir deneyeyim, beğenirsem tekrardan şey yaparım, getirtirim diye düşünmüştüm. Beğendim ben onları arkadaşlar ve beş tane daha sipariş ettim. Bir videoda da söylemiştim zaten. Onlar geldi. Hemen şöyle açacağım ve göstermeye çalışacağım size de. Bunların da beş parça olarak e, hepsine, yani beş parçalık bir setine altmış dokuz yirmi iki lira vermişim. E, böylelikle on tane çıt çıt gri saçım olmuş oldu ve ben bunları tabii ki yeni yılda kullanacağım arkadaşlar. beş tane gözüme az geldiği için beş tane daha istedim ve bu şekilde gerçekten çok güzel. Gri saçı çok seviyorum ama saçlarımı mahvetmekten yoruldum ve asla mahvetmeyeceğim artık. Bundan sonra bunları alacağım. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Bu da böyle. Gayet de güzel görünüyor. Ay, dalgalı bir saç istedim. Çünkü bu aralar saçlarımı dalgalı kullanmayı çok seviyorum. Rengini de çok beğendim. Yapısını da çok beğendim. Evet, sentetik tabii ki bu arada. Ee, ama böyle naylon naylon durmuyor. Yumuşak ve kaliteli. Gerçekten güzel. Bu da böyle. Evet, geldik son ürüne efendim. Şimdi size son ürünü göstereceğim. yüz elli yedi nokta on dokuz T L'ye aldığım bir e, fırça seti göstereceğim. Çok fazla konuşmaktan artık boğazım bağırıyor. Neyse, devam ediyoruz. Ben şunu bir e, bu hışırdayan poşetten kurtarıp geleyim. Poşetten kurtardım geldim ve gerçekten bu kadar güzel görünebileceğini düşünmüyordum arkadaşlar. Çok iyi görünüyor. Çok iyi görünüyor. E, fırçaları korumak için fileleri de var burada. Ama iki tanesine koymuşlar sadece. Bayağı iyi. Oha. Bayağı iyi görünüyorlar bunlar. Bu kadar iyi beklememiştim ben bunları, biliyor musunuz? Gerçekten ilk aldığım fırçalar, nerede onlar hatırlamıyorum. Yeşil fırçalar var ya. Onlar da fena değil. Hani fiyatına göre çok iyi fırçalar. Ama bunlar onlardan çok daha iyi. Gerçekten öyle.
Onları ben kırk liraya mı elli liraya mı ne almıştım galiba. Tam hatırlamıyorum onların fiyatlarını ama bakar mısınız şunlara? Oo, tutamıyorum şu an. on iki parçalık bir fırça seti bu. Ee, ve yanında da iki tane süngeri, bir tane de böyle gözaltı, e, ne derler onun adına? Pudra pufu diyelim. Ha, öyle söyleyelim. Öyle bir set göndermişler ve yüz elli yedi liraya alabileceğiniz bence çok tatlı, çok şahane ürünler diye düşünüyorum. Yumuşaklar mı ona bakacağım. Şöyle bir bırakayım. Hemen bile, uuu, uuu, bilek içi testi. Gerçekten yumuşacık bunlar ya. İnanılmaz, çok güzeller. Bu da çok iyi. Bu da çok yumuşak. Of, gerçekten inanılmaz. En çok sevdiğim e, fırça tipi gelmiş. En çok sevdiğim fırça tipi bu. Fondötenleri böyle fırçalarla uygulamayı çok seviyorum. Bu da çok yumuşak. Gerçekten Real Techniques'in iki yüzünün aynısı. <laughs> Gerçekten aynısı. Tip olarak yani. Ve e, çok iyi. Hepsi çok güzel. Hepsi çok iyi. Bravo. Bravo Temu. Vallahi aşık oluyoruz Temu. Çok iyi. <laughs> Bunları ben sabaha kadar böyle yaparım biliyorsunuz değil mi? Ay hepsi çok güzel. Bunlar daha çok yüz fırçası mı? Aynen. İki tane belki göz fırçası olarak kullanılabilecek fırça var. Çünkü birazcık bence büyükler bunlar göz için. Bunlar da hmm, bilmiyorum. İtelerseniz olur. Bu, ops. Bu olmaz. Şunlar olabilir mi? Yani daha çok aydınlatıcı falan kullanırız. Ama şey far da kullanabiliriz. Neden olmasın? Kıl dökecekler mi derken bir tanecik kıl geldi şu anda. Ne yapacaklar bilmiyorum. Yıkamaya gidecek biraz sonra. Yıkanacaklar. Yıkanmaya gidecekler daha doğrusu. Yanında da şöyle iki tane sünger ve bir de pudra pufu geliyormuş. Bu şekilde göndermişler yani. Bu da bu şekilde bir üründü arkadaşlar. yüz elli yedi liraya aldığım bir fırça seti. Yani iyi değil mi ya? Gerçekten bana yorum olarak yazar mısınız? Siz ne düşünüyorsunuz Temu hakkında? Ee, bir şeyler aldınız mı? Almayı düşünüyor musunuz? Benim aldığım ürünleri beğendiniz mi? Hangisini beğendiniz? Fiyatları nasıl buluyorsunuz? Gerçekten bana yazın. Ben iyi olduğunu düşünüyorum çünkü. Bir konuşalım bakalım bu konuyla ilgili. Ve böylece de Temu alışverişimin bu seferlik bölümü de bitmiş bulunmakta. Evet, Temu'dan yapmış olduğum alışverişte aldığım ürünleri size gösterdiğime göre yavaştan kaçabilirim artık. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.